Gökkuşağı Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizler için harika, nefis, çıtır çıtır bir börek tarifim var el açması olarak. Hazır yufkadan bile daha güzel, ancak birazcık uğraştırıcı, zahmetine katlan, lezzeti yakala güzel bir börek. Şimdi isterseniz yapım aşamasına ve malzemelerimize geçelim. Malzemeler: beş bardak un, lor peynir, bir tutam maydanoz, iki yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, üç yemek kaşığı zeytinyağı, silme olarak bir çay kaşığı karbonat, tatlı kaşığı tuz ve ılık su. Tuzumuzu ve karbonatımızı ilave edip unumuzu bir güzel karıştırıyoruz. Suyumuzu ilave edip önce kaşık yardımıyla azar azar unumuzu karıştırıp daha sonra yoğurmaya başlayacağız. Hamurumuz normal olmalı, ne kuru ne de cıvık. Hamurumuzu bir saat üzerine temiz bir bez kapatarak dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz dinlenirken iç harcımızı hazırlayalım. Tutam maydanoz. Arzunuza kalmış ancak ben kullanıyorum. Biraz pul biber. Güzelce karıştıralım. Bir saat hamurumuzu beklettik. Hamuru beklettikçe böreklerimiz çok daha güzel olacaktır. Şu an hamurumuzdan parçalar alıp yağımızı şöyle küçük bezeler alacağım. Şöyle yağ yardımıyla bezelerimiz bir tarafta dinlenecek. Hamurumuzdan parçalar alarak küçük bezelerimi yaptım. Bunu da arkadaşlar bir on beş yirmi dakika bekleteceğim. otuz dakika da bekletebilirsiniz. Hamurun ne kadar dinlenirse o kadar güzel bir börek çıkacaktır ortaya. Bezelerimizi yaptıktan sonra hamurumuzu tekrardan bir yarım saat dinlendirdik. Şimdi hamurumuzu açıyoruz, şekil veriyoruz. Hamurumuzu her seferinde elimizi yağa batırarak güzel bir şekilde incecik açıyoruz. Gördüğünüz gibi incecik hamurumuzu açtık. Açtığımız hamurumuzu harcımızı yerleştiriyoruz. Ben gül böreği olarak yapıyorum. Sizler istediğiniz şekli verebilirsiniz. İncecik arkadaşlar. Evet, gördünüz arkadaşlar incecik olduğunu ve hamurumuz o kadar çok güzel dinlenmiş ki kabarcıklar dahi oluşuyor. Tüm hamurumuzun bezelerini bu şekilde yağla açarak ben gül böreği şeklinde yaptım. Sizler istediğiniz şekli verebilirsiniz.
Böreklerimizi tepsimize yerleştirdik. Ve şimdi şöyle biraz yağımızdan ilave edeceğiz üzerine. Fırınım da bu arada ısınıyor yüz doksan beş derecede. Yine çok az şöyle yağını ilave ettim. Yumurta sarısı sürmeyeceğim. Göreceksiniz harika bir şekilde kızaracak ve çıtır çıtır bir börek elde edeceğiz. Evet, yüz doksan derecede ısınan fırınımın orta gözüne yerleştiriyorum. on beş dakikada pişti. Fırından fırına değişebilir. Ara ara kontrol edelim. Fırınımızı, tepsimizi pardon fırından çıkardık. Soğumaya bıraktık. Daha sonra servis tabağımıza alacağız. Bu arada arkadaşlar hazırladığım beş bardak unla iki tepsi börek çıktı. El açması çıtır çıtır gül böreğim hazır. Servis tabağıma aldım. Ben bu böreğe şunu söylüyorum. Zahmetine katlan, zahmete katlan, lezzeti yakala. Biraz uğraştırıcı ama harika, nefis bir börek. Ve şöyle gördüğünüz gibi yumurtanın sarısını kullanmadım. Altlı üstlü. Çok güzel bir şekilde pişti. Ee, seveceğinize eminim. Videomu beğenmeyi, yorumlarda düşünce ve önerilerinizi belirtmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.